Peki bu hastalığı diğer hastalıklardan ayıran kısmı ne? Kişinin ilk bu maddeyi denemesiyle kendi isteğiyle başlamış olmaları. Aslında kendi elleriyle başlattıkları bir hastalık. Bir kişiye bağımlılık tanısı koyduktan sonra bu kişi ömrünün sonuna kadar bağımlı bir bireydir. Durdurulabilen bir hastalıktır ama tamamen iyileşen bir hastalık değildir.
Ailesinin söylediği aynı şeyleri üçüncü bir kişiden duyduğunda, ki bu konuda ben ağırlıkta devreye giriyordum, benden duyduğunda çocuk kabul ediyor. Oysa ki aynı şeyleri söylüyorum. Farklı değişik bir şey söylemiyorum. Tedaviye kabul ediyor ve tedaviye yönlendiriyorduk.
Sadece oğlumla ben varım. Hayatımızda 15-16 yıl çok, çok acı, çok meşakkatli, çok ızdıraplı, çok mücadele verilen bir süreçti. Biz kazıyarak geldik. Gerçekten inanılmaz bir mücadele.
Kanun koyucu uyuşturucu madde kullanan bir şekilde kişiye bir kez hak vermektedir. Bu hak kendisini temizleyip tekrar bu millete kundurabilmesi için bir fırsat.
Özgürköy bizim için çok önemli bir proje. Ankara'da yetersiz olan bağımlılıkla mücadele ve tedavi merkezlerine bir örnek oluşturacak bir merkez açtık biz. Yaklaşık 20 dönüm üzerinde temelli de çok büyük bir rekreasyon alanına sahip olan bir merkezimiz var şu anda. 1,5 ay önce hasta kabulüne başladık. Yaklaşık şu anda 20 tane hastamız orada yatıyorlar. Açıldığından beri telefonlarımız susmuyor ve her hastamıza da ulaşmaya çalışıyoruz. Hepsine ayakta tedavi olsun, yatakta tedavi olsun her türlü desteği sağlıyoruz.